Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Android telefonlarda Instagram'a D N S ayarlarını değiştirip Instagram'a nasıl gire-, girebiliriz onu göstereceğim. Ayarlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar telefonumuzdan. Giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi olan kısma tıklıyorsunuz ve burada kullanmış olduğunuz Wi-Fi ağı görünmekte. Onun üzerine tıklayarak ilerliyoruz ve burada I P ayarları D H C P olan kısma tıklıyoruz. Ve burada seçenek çıkıyor önümüze. Buradan statiği işaretliyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi D N S bir ve D N S iki kısmına bu numaraları yazıyoruz arkadaşlar. Yukarıya ve aşağıya şu an ekranda görmüş olduğunuz numaraları yazıyoruz. Ve yukarıki sağ üstten kaydet kısmına tıklayarak arkadaşlar video, e, şeyi kaydediyoruz. Ayarları kaydediyoruz ve işleminiz tamamlanmış oluyor. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.